Of, of, bugün canım çok sıkılıyor. Ne yapsam acaba? Ne yapsam ki Hulusi'nin annesini çıldırsam? Bakayım burada ne varmış? Oo, burada kaykay var. Bu kaykayla Hulusi düştü şakası yapacağız. Annesi gerçek sanacak. E, yaralandı şakası nasıl yapacağız peki? Bunun için ne gerekli? Ketçap gerekli. Gidelim mutfağa bakalım hadi. Şuradan ketçapımızı da alalım. Nerede bu ketçap ya? Bakayım bakayım. Nerede ya? Hah, buldum. Hadi gidelim bakalım. Hulusi ne yapıyor? Hulusi, Hulusi ne yapıyorsun? Gel bakalım yanıma gel.
Paralar
Ne yapıyorsun Hulusi? Oo, bu ne kadar para ya? Hulusi birazcık da bana ver ya. Hulusi, oo, ne kadar param var? Nereden aldın o kadar parayı?
kumbaradan aldım.
Oo, ne kadar para çıkmış kumbarandan.
Al.
Gel gel sana ne diyeceğim bak gel. Bak elimde ne var?
Ne var?
Bak annene şaka yapacağız. Kaykaydan düştü şakası. Nasıl fikir?
Güzel fikir.
Ama sakın benim yaptığımı söylemeyeceksin, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım, anne şimdi evde yok. Annen eve gelince bağıracaksın, çılgın gibi bağıracaksın. Annen de inanacak, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım, önce ketçapımızı sürelim. Hulusi gel bakalım, otur otur. Hulusi otur buraya. Şimdi bacağına ketçap süreceğiz, tamam mı?
Şuraya sil.
He, çok güzel oldu ya. Kesin annen inanacak. Annen çıldıracak, çıldıracak annen. Tamam, ketçapımızı sürdük. Koyalım bakalım şuraya. Bekleyelim. Ketçapımızı buraya koyalım. Ha, şimdi bekleyelim. Hulusi ne yaptı acaba ya? Tek başına bıraktık. Evet annen geldi. Ben hemen saklanayım.
Tamam.
Hulusi Hulusi ben saklanıyorum, tamam mı?
Aa!
Aa, Hulusi mi ağlıyor? Hulusi annem ne oldu, ne oldu?
Bacağım kanıyor.
Annem ne yaptın böyle? İnanmıyorum. Kaykay mı sürdün evin içinde yoksa? Hii. Doktoru çağırayım dur, ambulans arayayım durun. Ya telefon nerede Hulusi, telefon nerede annem?
Ya.
Dur peçete getireyim bari dur. Hulusi dur dur. Hemen basalım da kanaması dursun. Şöyle tut annem, tut öyle. Ben hemen doktoru çağırıyorum, tamam mı? Telefonu bulamadım ama Hulusi nerede ya? Nereye attın telefonu?
Şaka yaptım.
Ne şaka mı yaptın?
Ketçaptı.
Ne? İnanmıyorum sana Hulusi. Nasıl yaptın ya? Sen tek başına yapamazsın. Kim yaptırdı sana bunu? Hii, İnanmıyorum. Hele neighbor sen mi yaptırdın?
Anne, ketçapı görememişsin. Bak.
Aa, sizi yaramazlar sizi. Hello neighbor, ne yaptın sen bakayım? <laughs> Biz bugün şaka yaptık sana. <laughs> Değil mi Hulusi?
Değil mi Hulusi lan? <laughs> Nasıl korktun mu? Ya çok korktum gerçekten. Ay kalbim atıyor bak. Uf, beni çok korkuttunuz ya.
Bakayım.
Bak gördün mü?
<laughs>
Anneyi çok korkuttun Hulusi ya. Lan Hulusi lan nasıl korkuttuk değil mi anneni? <laughs> Hulusi baksana ne yapıyor ya? Hulusi. Hello Neighbor ne yapıyor baksana. Gel lan Hulusi. <laughs> Dur dur annem ne yapıyorsun? Ah sizi yaramazlar ah. Ah Hulusi bir daha Hello Neighbor'la görüşmeyeceksin tamam mı?
Görüşeceğim.
Hayır anneciğim.
Görüşeceğim.
Bundan sonra Hello Neighbor'la görüşmek yok.
Var.
Hadi Hello Neighbor gel. Hadi sana ceza veriyorum. Hulusi ile görüşmeme cezası veriyorum. Uzun süre Hulusi ile görüşmeyeceksin tamam mı? Hadi gel çık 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 hadi. Nedenmiş? Ben Hulusi ile oynamadan duramam. Ben Hulusi arkadaşım çünkü. Değil mi Hulusi?
Evet.
Hayır Hulusi. Sana kötü örnek oluyor bu. Gel bakalım Hello Neighbor. Hadi gel dışarıya. Hayır gelmeyeceğim işte. Gelmeyeceğim gelmeyeceğim. Ya ne kadar inatsın sen böyle. Söz dinle biraz. Gel bakalım gel. Hadi bakalım hadi hadi Hello Neighbor. Hadi. Hadi bakalım. Hulusi bay bay de. Gidiyorum gidiyorum evinize kalmadık. Hadi Hulusi görüşürüz Hulusi hadi hadi. Hulusi gidiyor. Hello Neighbor gidiyor. Hadi bakalım evine. Hadi bakalım güle güle. Görüşmemek üzere güle güle. Çık bakalım.